Arkadaşlar yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir troll videosu izleteceğim. Cem'in şu an haberi yok arkadaşlar. Birazdan kendisini arayacağım. Yeni bölümü çekeceğiz. Evi görüyorsunuz şu an ve bu evde çok ilginç bir trolle karşılaşacak. Arkadaşlar baştan söylüyorum, game mode açtım. Yani game modsuz bu trolü yapamazdım. Ancak bu troll videolarını beğenirseniz şu an bu videoya deli bir like istiyorum sizden. Aklımda çok güzel fikirler var Cem'e uygulayacağımız ve bu bölümde de arkadaşlar ilkini yapıyorum. Hadi bakalım, sözü fazla uzatmayacağım. Videoya geçiyoruz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Şerafettin abi var. Şerafettin abi hoş geldin.
Orçun abi hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Cem, bu bölüm ne yapıyoruz kardeşim ya?
Ya bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ben bu serverda yokken sen niye girip girip oynuyorsun abi? Yine içine etmişsin server'ın ya.
Kanka canlı yayında oynuyoruz ya. Canlı yayın yapıyoruz ya oğlum Nimo'da ben.
Ya gözünü yiyeyim böyle evin böyle çitli mitli girişler, buraları düzlemeler falan filan böyle garip gudubet gudubet şeyler abi.
Bilmiyor musun? <laughs> Gudubet. <laughs> Gudubet ne oğlum ya?
Gudubet, Gudubet Selim. Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz? Biraz önce konuştuk.
Kanks. Aynen arkadaşlar.
Efsane bir yapı yapacağız bu bölümde.
Ahır ahır yapacağız. İçine de Cem'i kilitleyeceğiz. <laughs>
O, ulan aynı espriyi yapacaktım yine benden önce davrandım.
Oo, senden uzun yaşayacağım Cem.
O bence o kadar ömrün kalmadı ama olsun abi, hadi bakalım.
Ee, Cem'cim şimdi kardeşim bu bölümde ahır yapacağız. Hatta arkadaşlar challenge fikirleri falan söylemişler bize. İşte e, yapı yapı yarışması falan yapın demişler.
Evet.
Bakacağız abi duruma göre. Hani arkadaşlar challenge fikirlerinizi de mutlaka yazın yorumlarda.
Aa, bunu da söyleyelim arkadaşlar. Bir önceki bölüm Garbarius kanalında. Bu arada Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Abi sen o challenge'ı kaybettin hatırlıyorum değil mi? Doğru hani.
Ee, challenge'ı kay <laughs> challenge'ı kaybettin hatırlıyorum.
Hatta üç kere üst üste kaybettin.
<laughs>
Hayır bak şimdi hayır lafı değiştirme. üç, üç kere üst üste kaybettin mi kaybetmedin mi?
Evet. Kaybettim Can. Tamam, değiştireceğim Instagram'da.
Tamam uzatma. Sen o fotoğraflar falan nerede? Millet bana küfür ediyor niye değiştirmemiş diye.
<laughs> Arkadaşlar şuradan takip edin beni. Tamam mı? Takla King iki G ile Garbies kanalını da takip edin. O da çıktı. Ee, ya <laughs> o, o, o da çık lan <laughs> o da çıktı derken yazı çıkıyor Cem.
O da çıktı ne demek ya? O da çıktı. <chuckles>
Allah senin cezanı vermesin.
Ha, o, o da çıktı tamam ben de.
Montajda kullanıyorum. Sen ne biçim bir adamsın ya? Ne biçim YouTuber'sın sen ya?
Ya hadi boş. Ben YouTuber falan değilim bu arada zaten.
Nesin sen Cem? <laughs>
Ben Instagram kızıyım abi. <chuckles>
Oo, Instagram girl Cem Saraç.
Aynen buradan Duygu Özaslan'a selamlar. Ee, önce.
Selamlar Duygu Arslan.
Arkadaşlar Duygu Özaslan'ın postlarının altına beni etiketliyorsunuz. Lütfen yapmayın bunu.
<laughs> Ben direkt beni etki...
Yapmayın. Neyse şimdi bugün ahır yapacağız.
Ya neyse tamam Cem, şimdi ahır yapıyoruz tamam mı kardeşim?
Ha.
Böyle bak sen güzel ahır yapıyormuşsun. Yani bize böyle tatlı bir ahır yapacaksın Cem'cim.
Doğrudur. Tat, ben yapmayacağım. Beraber yapacağız öncelikle.
Yani beraber yapalım işte Cem ya. Yani ya sen ne kadar böyle Ya miskin. Sen ne kadar böyle işleri başkasının üzerine yıkmayan bir yıkmaya çalışan <laughs> Ya yemin ediyorum dur konuşamadım ya.
Yık, yıkmayan dedim. Bak yine. <laughs>
Sen ne kadar böyle in- işleri insanların üzerine yıkmaya çalışan bir insansın ya.
Hadi canım hadi hadi devam devam hadi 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 hadi. Ke. <laughs>
<laughs> Cem, şimdi bak güzel bir olaya giriyoruz. Yalnız var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Tamam bak o e, challenge'ları kazanmış olabilirsin kardeşim.
Evet.
Ama bir gün, belki o bugün de olabilir. Ben de bir challenge kazanacağım yani.
Yok ben bugün challenge yapmıyoruz zaten. Bugün bayağı yapı yapalım dedik. Üst üste bir sürü challenge yaptık çünkü.
E, nereden biliyorsun? Belki challenge yaparım ben.
Cihallenge.
<laughs>
İki tane mi ahır yapıyoruz o zaman?
Ya yo. Yani Cihallenge kardeşim.
Vallahi burada
Şey Cihallenge kardeşim. <laughs> Bu ne iğrenç bir şey oldu lan.
Cihallenge kardeşim.
Cihallenge kardeşim. Ya neyse ben challenge'ımı biliyorum Cem, sana yapacağım şeyi. Sen boş ver. Ah, <laughs> kaz, kaz canım.
Challenge, challenge yapacağız diyorsan yapalım, fark etmez. İki tane ahır yapıyoruz o zaman, tamam mı?
Yok lan, iki tane ahır falan yapmıyoruz. Bir tane yapıyoruz, ikimiz yapacağız onu. Güzel bir şey olsun.
E, tamam o zaman challenge challenge demeyeceksin. E, hiçbir challenge'da hiçbir şeyde yenemezsin, boş ver.
Ya sen challenge derken yani neyse ben başka challenge'lardan bahsettim de neyse boş ver. Anlarsın bir gün.
Bak editle meditle fotoğrafımı bir şeyimi koymuyorsun değil mi şu an?
<laughs> Hayır canım.
Ha iyi tamam sen bilirsin.
<clears throat>
Tamam burayı düzledik bu arada ya. Şu altında ne yapalım abi?
Cem sen de ne yapalım biliyor musun? Ahır yapalım Cem.
Tamam <laughs> zaten. Tamam ahır yapalım. İçinde de biz yaşayalım abi.
Aynen iç, <laughs> içinde sadece sen yaşayacaksın.
Yok biz yaşayalım. Beraber yaşayalım. Üreyelim orada hatta. Tamam.
<laughs> İçinde mi yürüyeceğiz Cem?
<laughs>
Dışında mı içinde mi?
Hiç fark etmez. İçinde de olur. <laughs>
<laughs> O yoklukta giderim var diyorsun yani.
Ya tamam ya. <laughs> Tamam, tamam böyle muhabbet, salak salak muhabbet oldu şu an ya. Şu, ya
<laughs> Hayır ya, Allah Allah. Neyse tamam.
şu arası kaç arası kaç santim? Bak, kaç,
<laughs> Ya ulan arası arası kaç santim mi?
kaç blok? Arası kaç blok bunların?
Bir bakayım bir dakika. Bir, <laughs> şey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
<laughs> Ha yedi tamam güzel.
Yani arası bu şekilde. Cem.
Tek tek sayı olması gerekiyor.
<laughs> Ya Cem sen ne kadar komik bir adamsın ya.
bir iki üç buradan, bir iki üç buradan.
<clears throat>
Niye ya? Hiç komiklik de benim işim değildir yani.
Komiklikle karşınızdayım. <laughs>
Dayım, dayım, dayım.
Evet. Şöyle çevireyim burayı. Böyle bu şekilde Cem. Nasıl bir şey düşünüyorsun bilmiyorum ki.
Şimdi ben sana ben sana şimdi bir göstereceğim.
Ölçmedim ki.
Bekle abi.
Ama bak kötü mü yapmışım ya buraları Cem? Bak böyle yollar mollar falan. Böyle bak e, güzel böyle evin girişini değiştirdim. Hani yaratık falan girmesin. Bilmem ne yapsın diye.
Valla bilmiyorum. Ben bu server'a ne zaman girsem sürekli bir şeyler değişik. Bir pavyon gibi nedir yapılmış.
Pavyon gibi mi?
Aynen. Pavyona benziyor.
Allah Allah.
Pavyon girişi gibi abi.
<laughs> Hatta daha kötüsü at geç meyhanesi gibi. <laughs>
<laughs> Bu arada ben bende bir tane o yatak varmış lan bende bir tane.
<laughs> Çok kötü. Hmm. Şey var ya bende.
Abi,
Ee, dur bakayım bir. Şunları çevireyim mi?
şuraya yat da iki saat şey yapmayalım gel.
Ee, ne yapacağız kardeşim burada ya? Sen saçma sapan bir şeyler çeviriyorsun şu an.
Ben saçma sapan bir şey çevirmiyorum ya. Tam bir ahır yapıyoruz buraya. Böyle upuzun, geniş, tamam mı?
Bayağı uzun mu? Ama şuralar kötü olmuş Cem.
Aynen.
Ben şuraları bir düzeltmek istiyorum.
Ama yerler aynen, orayı toprak yapmak lazım.
Aynen. Torpa.
Torpa. Ben yine çitleri çekiyorum. Şimdi bu ahır e, iki bölümden oluşacak.
Evet. Nasıl yani ki?
Yalnız biz kötü bir şey yaptık ya. Öbür binanın hemen dibine yapmışız abi. Çatıda bir sıkıntı yaşayabiliriz. Ben sana söyleyeyim.
Ya çok...
Yaşıyor, yaşamayız. Yok yok yaşamayız.
Yok ya, bir şey olmaz Cem. Oha. Burası açık Cem.
Bakayım.
Lan.
Ne? Oha ne, ne var lan orada?
O nedir la?
Ha biz orayı şey gibi düzledik çünkü değil mi?
Şey gibi derken. <laughs> Neyse tamam.
Ha, işte. Yo, duymuyorum abi çünkü seni. Ben seni duymuyorum bile yani.
Ne? A!
Ben seni duymuyorum bile.
Öyle mi canım? Ya Cem ikide bir aşağı düşüyorum. Neden olabilir acaba?
Şöyle bir atlayalım.
Troll mü yapıyorum yoksa ben?
Oo. Troll Selim.
Ya Cem var ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben, ben seni öyle bir trolleyeceğim ki sen dur.
Arkadaşlar öyle mi? Nasıl trolleyeceksin beni Cem?
Benim aklımda çok güzel yorumlar geldi arkadaşlar sağ olsun. Çok güzel troll fikirleri yazmışlar bana.
Öyle mi? Bana da yazmışlar Cem. Çok güzel troll fikirleri arkadaşlar.
Sen önce bir challenge kazan abi. Önce bir challenge kazan, sonra işin eğlencesine bakarsın.
Öyle mi canım? Bana da çok güzel şeyler yazmışlar yani arkadaşlar böyle trollerle alakalı.
E tabi arkadaşlar güzel fikirler veriyor.
<clears throat>
Teşekkürler bu arada.
Aynen arkadaşlar yani her an uygulayabiliriz değil mi yani onları?
Benim aklımda var, ben sana söyleyeyim. Birden böyle bir şeyler olur burada.
Bir, birden bir şeyler olur. Ha, birden bir şeyler olur.
Birden kıyamet kopar yani.
İmza Cem Saraç. <laughs>
<laughs> Birden bir şeyler olur bak.
Ulan ya Cem. Dur bakayım. Ya abicim şunu bir alabilir miyiz artık? Evet.
Bunu oradan yaptık. Bunu şuradan yapalım. Ş- şuradan yapalım.
Okey. Şırdan. Oo şırdan yer misin Cem?
<laughs> Yerim abi. Şekli de çok güzel.
<laughs> Şeklinde seviyorsun.
Ben seviyorum. <laughs>
<laughs> Oğlum çok büyük oldu lan burası.
E tamam, o yüzden geniş geniş yapalım. Evin arkasını küçücük ya- şey gibi yapmışız.
Değil mi ya? O çok kötü arkadaşlar. Buraya gerçekten taşıyacağız. Evin arkası derken senin bu ev modelin de çok iğrenç Cem. Böyle bildiğin kutu ya. İnsan biraz bak <laughs> ahırımız evden daha güzel yani.
Hayır, benim ev modellerim güzel de bak benim yaptığım benim yaptığım evler ya çok güzel evler yapıyorsun da survival'da yapılmıyor.
Hmm, ama bak ahırımız evimizden daha güzel olacak bence.
E, o yüzden diyorum ahırda yaşayalım işte.
Ahırda yaşamaya başlayalım. Bence ahırda yaşamaya alışalım Cem.
E tabii canım.
Şimdi o zaman şöyle yapacağım Cem. Bir dakika. Hoppa. Yemek yiyorum. <laughs> Niye böyle bir şey dedim lan ben?
<laughs> Ne oluyor? Ben de anlam vere hoppa falan.
Niye? <laughs> Hoppa yiyorum falan. Yemek alt tarafı var ya, et çıkarıp yiyorum yani. Düşün.
Sen bugün zaten mutlu mutlusun böyle, anlamadım.
Ya bugün bugün çok mutluyum Can.
Ben yedim.
Bugün var ya hesabıma bir milyon dolar yatırılmış Mozambik'ten. E, kredi <laughs> kartı bilgilerimi istiyorlar.
<laughs>
Banka bilgileri, şifrelerimi gönderdim hepsini.
Şey değil mi? Nijerya kralının oğlu.
Aynen aynen. Ee, bir saat içinde yatıracaklarını söylemişler. O yüzden ben de çok mutluyum şu an.
Evet evet arkadaşlar, size de gelirse ben Nijerya prensiyim falan diye hemen bilgilerinizi veriyorsunuz abi.
<laughs> Kredi kartı şifrelerini de verin falan. Tam olsun yani.
Tabii tabii hepsini. Yo, bu arada şakaya başımız derde girecek lan ya.
Aynen aynen. Arkadaşlar sakın ha. Sakın. Böyle do öyle şey mailler falan geliyor böyle saçma sapan Mozambik'ten falan.
Öyle. <laughs> Hakikaten ya.
Aman diyeyim.
üç on beş milyon dolar yatıracağım falan diyor böyle.
Ha bir de diyor ki kredi kartı bilgilerini ver diyor. Ha oldu canım, ara beni cepten, fazla yazmasın. sıfır dokuz yüz.
Ona inanan, inanan var mı arkadaşlar ya?
Vardır ya. Vardır abi, insanlar şimdi herkes senin gibi internetin kurdu mu?
Kurdu.
Kurdu mu? Herkes benim gibi internetin kaşmeri mi?
Kurmadı abi.
Ha?
Kaş. <laughs>
<laughs> Cem hadi ya, çevir şuraları ya. Başka şu
Lan ne hadi iki saattir şunu ben çekiyorum. Bir gram yardım etmedin lan.
<laughs> şunu şunu şey yapayım mı? Şunu şöyle direkt bir birleştiriyor muyuz tepeyi?
Şu, şunu şunu yap abi. Ne istiyorsan yap ya.
<laughs> Şöyle birleştiriyor muyuz Cem?
Hayır hayır, ne yapıyorsun ya? E, sağ, e, ama kolaylık olur.
Ciddi misin?
Bir, o, o da bir güzelliktir, hoşluktur. Yap abi, tamam.
Ya bence yapalım ya.
Tamam tamam yapsan. Aa, doğru, yap yap.
Bir tık yapalım.
Şeydeki gibi yaparız. Build Battle'da mı? Speed Builders'ta mı vardı ona benzer bir şey.
Ya orada sıfır puan almıştık ama onu yapıp.
E, yok bu başka. Sen rahat ol.
Onlar var ya, onlar onlar var ya, yatacak yeri yok Cem.
Onlar vurduruyor, boş ver abi.
<laughs> Kesinlikle. Arkadaşlar Build Battle istiyorsanız bu videoyu beğenin. Harbiden beğenin. Eğer efsane beğeni gelirse harbiden çekeceğiz yani, bilelim.
Değil mi? Bir Build Battle, bir Speed Builders'ımız yok mu?
Yorumlarda da yazın.
Uzun zamandır yapmıyoruz ya.
Aynen ya. Bir yazın bakalım arkadaşlar yorumlarda. Bir görelim yani kaç kişi istiyor.
Yani.
Yani şöyle bir bakalım.
O.
Ee, bir tane daha çekeyim mi üstten? Daha kolay olur ya.
Evet.
Aynen.
Aynen aynen. Benim için de kolaylık oluyor da.
Ya şimdi bak tamam, bunun, bunun bir çatısı mı kaldı şimdi Cem?
E bunun bir çatısı kalmadı aslında. Bir de şu yani dekor yapacağız gibi düşün ama alan bu şekilde.
Ya devam ederiz Cem. Devam ederiz. Tamam mı? Ee, devam ederiz.
Alan bu şekilde aynen.
O zaman şimdi hayvanları önce bir getirelim, bir bakalım abi nasıl sığacaklar mı? Böyle ayrı ayrı koyalım falan, bir şeyler yapalım buraya.
Hayvanları mı getirelim?
Aynen. Bu şeyler var ya, lamalar kanka. Önce lamaları getir.
Ha, lamaları getir diyorsun ya. Ya biz bu lamaları bu arada şey yapalım.
Aynen.
Bizde saddle var mı üstümüzde ya? Sende saddle medal var mı?
Saddle evde vardı Cem. Evdeki sandıklarda olacaktı.
Bu lamaya saddle takılıyor mu peki?
Bilmiyorum ki. Herhalde. Oğlum halı gibi bir şey. Evet evet binebiliyorsun ona ya. Şey e, sandık taşıyorsun sandık.
Hayır, bizde saddle vardı ya. Bizim saddle nerede abi? Bak onda mı arakladın?
Abi evdeki şeydeydi ya. Yok yok depoda değil lan, evde evde.
Her şeyi yedin. Saddle'ı da mı yiyeceksin abi ya?
Yerim Cem. Oğlum evdeki şey de sandıkta lan.
Oğlum aletlere falan koymuştuk.
Bu...
Saddle burada değil mi? Yo.
Yok abi.
Vay, otomatik kapılar bilmem neler. Lan! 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 Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya?
Cem! Seni trolledim kardeşim ama hayvan gibi T N T koymuşum.
Sen ne yapıyorsun abi? Ne... Şu an serinin içine sıçtın abi. Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Oğlum, oğlum bak ben sen serinin içine ne zaman sıçtım biliyor musun?
Seni tebrik ediyorum ya.
O boktan evi yaparken Cem.
Ne boktan evi, ilk bölümde yaptık onu. Ne diyorsun ya? Allah kahretsin şu rezalete bak. Ya ben ki yazık.
<laughs>
Tamam, bir şey diyeceğim. O net bu arada o game modu. Onun hiçbir açıklaması yok. Sen girip game mode'dan takır takır yapmışsın bu işi.
Yok oğlum ben normal malzemeleri topladım. Ben hayatta game mode açmam ya.
Hadi lan o kadar bir sürü T N T gördüm ben orada. <laughs> O game modu. Yeme beni. Yeme beni yeme.
<laughs> Tamam Cem, game mode açtım. T N T'leri de koy.
Tamam, bunun hesabını kim verecek?
<laughs>
Deponun da yarısı gitti.
Deponun yarısı oğlum depoya kadar gideceğini tahmin etmemiştim Cem ya. <laughs> Ama var ya efsane oldu Cem.
Ulan
Nasıl ama var ya bir anda korktum lan.
Ulan videoya girme. Hayır, ben sesi de duymadım. Normalde T N T patlamadan önce böyle tıs diye bir ses çıkarmıyor mu?
Evet.
Ben onu da duymadım ya. Eve girdim böyle arıyorum içeride. Birden bir şeyler patlamaya başladı böyle.
<laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar ee, troll diyordun Cem. Bize de yazıyorlar bir şeyler.
E ben, ben bir de hayır, videodan önce de diyor ki dur dur evin orada şey yapma. Burada şey yapacağız diyor.
<laughs>
Ahır yapalım. Bu bölümde ahır yapalım diyor. Ben de diyorum ki ne kadar kötü bir fikir bu.
Ama Cem bak kabul et. Çok fena yedin kardeşim be.
Ha, bunu yedim. Hakikaten yedim bu arada. Şaka maka değil, yedim de. Abi yani rezil oldu. Gerek değdi mi şu an? <laughs> Hani buna değdi mi ya?
Değdi tabii Cem. Oo mis gibiydi arkadaşlar. Çok keyif almadık mı ama ya. Ne olacak oğlum, düzeltiriz burayı, bir tane ev yaparız. Ama bu sefer villa yaparız Cem.
Ben bir şey, ben buraya gram dokunmam. Bu senin <laughs> pisliğin, sen temizleyeceksin bunu abi.
Tamam ben tem- temizlerim Cem. Tamam ya. Allah Allah sen de her şey.
Bu, bu rezalet. Şuraya krater açtı buraya ya.
<laughs>
Hayır, o, ya evi yok edeceksin. iki üç tane T N T koy abi.
Abi hayvan gibi koymuşum ya.
Onu ayarını sen de kaçırmışsın.
Harbiden ben biraz abartmışım.
O ayarını sen de kaçırmışsın.
<laughs> Aynen.
Farkında
Abartmışım Cem. Her şeyi abartmayı çok seviyorum. Ama belki biz ahırda yaşarız Cem. Boş ver ya.
Ya bu gidişle zaten ahırda yaşayacağız da.
<laughs>
Gitti. Her şey, oğlum eşyalar falan vardı içinde lan.
Ya eşyaların çoğu depodaydı Cem. Ben orada eşya bırakmadım ki. Çoğunu depo...
Yok muydu? Değer Diamond, Diamond her şeyi aldık mı?
Aynen çoğunu çoğu. Hepsini aldım ben, depoya koydum. Cem, hepsini düşündüm Cem. Orada hiçbir şey yoktu.
Ulan var ya ben gel lan buraya.
Aa, lan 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 oğlum tamam.
Gel seni bir öldüreceğim. Seni şu an bir öldürmek istiyorum şu an. Tamam güzel.
Arkadaşlar.
Ben hıncımı aldım.
Neyse arkadaşlar. E, Garbarius kanalına abone <laughs> olmayı unutmayın. Sağ üst kartta bir sonraki bölümü onda çekeceğiz de nasıl çekeceğiz bilmiyorum Cem. Ne yapacağız?
Yazıklar oldu. Gitti.
Hiçbir fikrim yok.
Yok çekemeyeceğiz. Bölüm bölüm bitti şu an ya.
Aynen bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ama yapacağım. Ben orayı düzelteceğim Cem. Tamam, bir sonraki bölümde seninle yapı kapışması yapmak istiyorum. Ya hatta arkadaşlar yazsınlar.
Aa, güzel. Aa, çok güzel fikir. Arkadaşlar da yazmıştı bunu.
Arkadaşlar yapı kapışması yapalım mı? Yazın yorumlarda arkadaşlar. Herkes yazsın fikrini. Ona göre bir sonraki bölümde Garbarius kanalında efsane bir video gelecek. Bu arada arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.